Tekrar merhaba çocuklar. Üslü sayılardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ise e, rasyonel olan bir sayının üssünün durumunu inceleyeceğiz, tamam mı? Biz daha demin e, bir önceki videomda öyle söyleyeyim. Bir önceki videomda biz normalde rasyonel olmayan bir sayının eksili ifadesini çevirmiştik. Şimdi ise eğer bu parantez içindeki ifade rasyonel bir ifade ise yine sayının tersini alıyoruz. Ne yapıyoruz? Bu sefer sayının tersi demek yani pay payda oluyor. Payda ise pay oluyor. Yani B sayısı paya, paydaki A sayısı da paydaya geçiyor ve böylelikle eksiden kurtulmuş oluyoruz. Çocuklar iki bin on altı yılında TEOG sınavında çıkmış çok kolay bir soru. Burada ne yapacağız? Ee, aslında ben bunu bir önceki videomda da yine anlatmıştım. Sayıyı ters çevireceğiz. Sayıyı ters çevireceğiz. Yani bunu buraya çıkartacağım. Eksiden kurtulmak için altının ikinci kuvveti bir. Bunu aşağı indirdim. Eksiden kurtuldum. E zaten paydadaki birin etkisi var mı? altı, altı çarpı altıdan yani altının karesi otuz altı bölü bir ne çıkar? Cevap otuz altı. Bakın ne kadar basit bir soru. Peki şuna geçelim. Şimdi ben eksili ifadeyi sevmiyorum. Önce bu ifadeyi şu eksiden bir kurtarayım. Eksi iki bölü üçün e, nasıl yapacağım? üç olması için özür diliyorum. Ters çevireceğim. Burayı üç yapacağım. Burayı da iki yazacağım. Evet, böylelikle eksisinden kurtuldum. Peki işlemin sonucu ne çıkacak? Bu tek sayı olduğu için, eksi de burada olduğu için sonuç bir kere kesinlikle negatif çıkacak. Peki o zaman üçün üçüncü kuvveti bölü ikinin üçüncü kuvveti, yani eksi üçün üçüncü kuvveti neydi? yirmi yedi. yirmi yedi bölü ikinin üçüncü kuvveti de sekiz. Eksi yirmi yedi bölü sekiz sonuç çıktı. Peki çocuklar, yine burada çok güzel bir soru var. iki üzeri a eşitmiş bir bölü otuz iki. Şimdi burada işte o benim size daha önce söylediğim şu notlar bizim işimize yarayacak. Tamam mı? Zaten buradaki anahtar rakamlar var ya, bunlar bizim çok işimize yarayacak. otuz ikinin neye tekabül ettiğini bulacağım. iki üzeri beşe tekabül ediyormuş. otuz iki başka yok. Bakın çocuklar, incelerseniz otuz iki başka yok. otuz iki sadece iki üzeri beş. Zaten iki tabanında vermiş ve a'yı soruyor. Şimdi iki üzeri a eşitmiş bir bölü otuz iki ise, şimdi ben bunu nasıl yazayım? iki bölü, madem biliyorum ikinin beşinci kuvveti. Peki ama bu sefer şöyle oldu. bir bölü iki üzeri beş. Eşitliği ben nasıl alacağım? A'yı buradan nasıl bulacağım? Bunu ben yukarı çıkartırsam eşitliği sağlamış. Yani sonucu bulmuş olurum. Nasıl ters çevireceğim? Ters çevireceğim. Bunu yukarı çıkartırsam işareti ne olacak çocuklar?
iki üzeri a eşittir. O zaman iki üzeri eksi beş. Çünkü yukarı çıkarttığım için üzerindeki eksi ne yapacak? Değişecek yukarı çıkarttığım için. Burada artı vardı, eksi olacak. O zaman ne oldu? iki üzeri a eşittir iki üzeri eksi beş. A, o zaman a burada ne çıktı çocuklar? Üst, tabanlar aynı ise üstler aynıdır. Tabanlar iki ise a buradan eksi beş çıktı. Bakın buraya dikkat edin çocuklar. Bakın şuradaki soruda, şuradaki soruda bunu yukarı çıkarırken eksisinden kurtardım. Burada bunu buradan yukarı çıkartırken çocuklar artıydı, ters işareti alacağı için eksi olarak çıktı. Tamam mı? Bunu sakın unutmayın. Peki buraya geldim. Şu eksi. Önce bir işlemi yapayım içerisinde. İsterseniz uzun uzadıya paydaları eşitleyin. Ama ben dediğim gibi iki ile biri çarptım iki. üç ile biri çarptım üç. Aradaki işaret artı olduğu için bunları topla beş. Paydaları da çarp beş bölü altı. Buranın beş bölü altı olduğunu ben pratik yoldan buldum. Ama siz yine isterseniz payda eşitleyerek yapabilirsiniz. Peki sonuç şu mu şu an için? beş bölü altının eksi birinci kuvveti. Ama ben eksiyi sevmediğim için bundan kurtarmak için ne yapacağım? İçerindeki ifadeyi ters çevirirsem böylelikle kurtarmış olurum. Ve zaten bir sayının hangi sayı olursa olsun birinci kuvveti o sayının kendisine eşitti. Yani cevap altı bölü beş. Buraya gelelim. Şimdi yine şu eksi ifadeyi sevmediğim için önce bir ifadeyi eksilikten kurtarayım. İfadeyi eksilikten nasıl kurtaracağım? İçini değiştireceğim değil mi? Eksi bir, e, üç bölü bir olacak. O zaman eksilikten kurtuldum. Şimdi artık gelelim sonucun eksi mi artı mı olacağını. Tek sayı, o zaman sonucu değiştiremeyecek tek sayı. E, birin zaten bu bir, yani üçü bire bölünce burası üç çıkmaz mı zaten? Burası üç. üçün üçüncü kuvveti, o da nedir? Eksi yirmi yedi. Peki buraya kadar anlaşıldığını düşünüyorum. Yine test kitaplarınızdan alıştırmaları yaparsınız. Şimdi gelelim üssün üssü ifadesine. Yine bu da soru çözerken çok kullandığımız bir yöntem. Üssün üssü. Peki şimdi çocuklar burada bir parantez içerisinde bir sayının üssü var. Bir de tekrar parantezin üstünde bir üssü ifade daha var. Bunları kapsıyor. Şimdi çocuklar öncelikle sonucun eksi mi artı mı olacağına bir karar verelim. Bu iki zaten burada tekrar bir parantez olmadığı için tek bu sayıyı ilgilendirmiyor, ilgilendiriyor. Bu eksiyi ilgilendirmiyor. Zaten sonuç eksi. Peki ikinci basamağa geçelim. Bu zaten tek sayı olduğu için burada da eksi var. Yine hiçbir şey yapamayacağı için eksi yine aynen olduğu gibi kalacak. Peki sonra çocuklar eksi, e, biz burada şunu yapıyoruz. Üstleri çarpıyoruz. Yani iki ile üçü çarpıyoruz. iki kere üç altı. Yani benim elimdeki rakam aslında neymiş? Eksi ikinin altıncı kuvveti.
Peki buraya geldik. Bak şimdi önce işaret eksi mi olacak artı mı olacak? Burada parantez olmadığı için bunun çift ya da tek olması ilgilendirmiyor. Şu an eksi. Şu parantezin dışındaki rakamın tek veya çift olması ilgilendirmiyor, ilgilendiriyor. Bu ne? Çift. Çift sayı. O zaman bunu ne yapar? Pozitif yapar. O zaman işaretimiz pozitif olacak. Sonra ne yapacağız? İşareti bulduktan sonra şuradaki rakamları çarpacağız. Matematikten eksi dört ile eksi ikiyi çarpmak ne demek? Eksi ile eksinin çarpımı a artı dört kere iki sekiz. Yani iki üzeri sekiz çıktı sonuç. Yine buraya bakalım. Buranın zaten pozitif olduğu için sıkıntı yok. Burası ne yapacağım? O zaman ne demek bu? Şununla şunu çarpınca beş üzeri eksi altı. Hatta bunu bir adım daha öteye götürürsek ne olur çocuklar? Eksiden kurtulmak istersem bir bölü beş üzeri altı çıkar. Yine burada işaretim zaten pozitif. Ne yapıyorum? Buradaki rakamları çarpıyorum. Eksi dört ile eksi ikinin çarpımı nedir çocuklar? Artı sekiz olduğu için sonuç beş üzeri sekiz. Şimdi dikkat demişim buraya. Bir bakalım neye dikkat edeceğiz. Burada çocuklar şimdi bu iki parantez içinde ya da üstünde olmadığı için zaten bu eksiliğe bir eksi yok. Burada etkili olan parantezin üstündeki üst. E bu da üç yani tek sayı. O zaman sonuç eksi çıkacak. Sonuç eksi ise ne demek bu? iki üzeri altı demek. Çünkü üç kere iki altı, işaretim de eksi. Buraya gelelim. Buraya gelelim. Bu dört zaten bunu bağlamıyor. Yani pozitifliğini negatifliğini bağlamıyor. Burada zaten ne dedim? Parantezin üstündeki rakamı çift mi tek mi ona bakacağız. Çift sayı. O zaman sonuç bir kere artı. Ve eksi dört ile eksi ikiyi çarparsak ne çıkar sonuç? iki üzeri sekiz. iki üzeri sekiz neye eşittir çocuklar? iki yüz elli altı. Peki buraya devam edelim. Şimdi değişik bir zor bir örnek. Önce bakalım. Şimdi çocuklar parantezin, büyük parantezin içini önce yapmaya çalışalım. Bu eksilikten kurtulmak için ne yapayım? İçerideki sayıyı ters çevireyim. İçerideki sayıyı nasıl ters çeviririm? İçerideki sayı nasıl ters çevrilir? iki yukarı çıkar. Bir aşağı iner. Ve böylelikle burası bir oldu. Tamam. Tamam. Peki bir sayının birinci kuvveti zaten o sayının kendisi ederdi. Eksi iki bölü bir. Yani ikiyi bile bölmek ne demek? Burası zaten ne demek çocuklar? Eksi iki demek. Eksi ikinin de birinci kuvveti nedir? Eksi ikidir. O zaman bu parantezin içerisi nedir komple? Eksi ikidir. Peki bir de tepesinde üç var. Şimdi bu üç parantezin dışında bu eksi mi artı mı olacağı belirleyecek ya, bu tek sayı olduğu için eksi iki üzeri üç olarak sonuç karşıma çıkacak.
Buraya geldim. Nedir? Sayıda eksilik artılık yok. beşin iki çarpı dörtten sekizinci kuvveti. Burada yine eksilik artılık olmadığı için üçün bir çarpı dörtten dördüncü kuvveti. Peki bana aşağıda bir soru sormuş. Hangisi daha büyüktür diye. Burada işte yine daha deminki tablo gözümün önüne gelecek. Ben bir şeyi kıyaslayabilmem için çocuklar bu dört tane rakamı aynı dilde olması lazım. Yani aynı tabanda. ikinin on ikinci kuvveti. Bunda sıkıntı yok. Burayı ben iki tabanlı çevirmem lazım. Nasıl kıyaslayacağım değil mi? Kıyaslama yapmam için hepsinin aynı tabanda olması lazım. Peki ben biliyorum ki dört ikinin ikinci kuvveti. Hmm. O zaman dördü ikinin ikinci kuvveti olarak yazacağım. Tepesinde de dokuz var. Bu ne etti? ikinin iki çarpı dokuz on sekiz. Yani o zaman burası ne? ikinin on sekizinci kuvveti. Bu neydi? ikinin on ikinci kuvveti. Peki şuna bakalım. sekiz. Şimdi hemen buradan bilecek öğrenci. Neden? sekiz ikinin üçüncü kuvveti. ikinin üçüncü kuvvetinin yedinci kuvveti. yedi kere üç yirmi bir. Ha, bu da neymiş? ikinin yirmi birinci kuvveti. otuz iki biraz önce söylemiştim. ikinin beşinci kuvvetinin dördüncü kuvveti. Burası ne etti? dört kere beş yirmi. ikinin yirminci kuvveti. O zaman en büyük olan tabii ki üssü büyük olandır. Çünkü yirmi bir tane iki yan yana geliyor. Burada yirmi, burada on sekiz, burada iki. yirmi bir tane iki yan yana gelip çarpılınca bu daha büyük bir değer çıkacağı için bu daha büyüktür diyebiliriz. Evet, son iki sorumuz kaldı. Onlara bakalım. Çocuklar burada size tiyo olsun ama ben yine bu soruyu çözeceğim. Buradaki sayı ne çıkarsa çıksın bir sayının sıfırıncı kuvveti neye eşitti? bire eşitti, tamam mı? Bunun sonucu zaten bir ama yine de yapalım. Şimdi çocuklar biz bu eksiği sevmiyorduk. Ne yapacaktık? Eksiden kurtulmak için sayıyı ters çevirecektik. Yani üç bölü iki. Üzerindeki birden böyle, böyle eksiden kurtulduk. Peki sonra burada artık şöyle bir şey oldu. iki, sıfır. Yani o zaman bunları ne yapalım? bir kere iki, iki, iki kere sıfır, sıfır. Yani şu oldu. üçün iki, üç bölü ikinin sıfırıncı kuvveti. E ne demiştik? Hangi sayı olursa olsun sıfırıncı kuvveti birdir demiştik. Peki son sorumuza bakalım. Hangisinin işareti negatiftir demiş. Şimdi buradaki üç sadece rakamı ilgilendiriyor. Buradaki eksiği ilgilendirmiyor. Çünkü eksiği ilgilendirecek olan para, parantezin üstündeki rakam çift mi çift. O zaman bu bir kere bu çift, bu negatifliği pozitif yapar. Buraya bakalım. Şimdi bu sayı bunu ilgilendirmiyor. Neden? Yani rakamı e, işareti ilgilendirmiyor. Ee, buradaki ilgilendiren olan bu olduğu için, bu da tek sayı olduğu için bu nedir çocuklar? Negatiftir.
Yine şunlara bakalım. Çift sayı mı? Evet. Pozitif yapar mı? Evet. Burada zaten negatiflik olmadığı için zaten öyle bir durum söz konusu değil. Yani negatif olan şık burası.